Evet starlarım, bugün konuşacağımız konu Sun and Moon Show'la alakalı. Çok da sevdiğim bir fandom ve nedense bu Türkiye'de çok bulunmuyor. Nedenini açıklamak istiyorum. Sun and Moon Show iki bin yirmi ikide kurulan bir fandom kanalıdır. Ben bu fandoma katıldığımda, e, on iki yaşında falandım yani. Nedense bu fandomunu hiç Türkiye'de bulamadım. Sadece bir iki tane bulabildim. Neden güzel bir yazılmış bir fandoma neden fandom olmamak istemez ki? Ve de bir şey söyleyeyim mi? Çok az bilinen fandom, e, TikTok'ta arada bir çıkıyor. Nedense hep gördüklerim Hellboss, Amazing Hotel, Digital Circus falan. Arkadaşlar bunu zaten hep olarak görüyoruz yani. Türklerde zaten çok var. Asıl fandom olmayan bazı fandomlara da fan olmamız gerekiyor yani. Ve Sun and Moon Show, e, bilen kişiler yani çok az biliyor. Bilmiyor değil, hiç bilmiyorlar yani bu fandomu. Umarım iki bin yirmi altıda falan fan olan yani illa olur yani. Bir on iki tane falan olmasını çok isterim. Neyse ben gider, bye.